Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizler için mis gibi bir tarhana çorbası tarifi vereceğim. Öncelikle 3 yemek kaşığı tarhanam var. Köy tarhanası. Şöyle göstereyim. Halkın bakkalından almıştık İzmir'de. Bilmiyorum, biliyor musunuz? 3 yemek kaşığı köy tarhanası, 1 yemek kaşığı tereyağı. Bu tereyağı da Trabzon'dan geldi. Mis gibi. 1 yemek kaşığı da domates salçam var. 1 tatlı kaşığı kuru nanem, 2 diş de ezilmiş sarımsağım var. Bir de çırpıcım ve boş tencerem var. Evet, tüpümüzün altını açtık. Tarhanamızı ekliyoruz. Biraz kavuracağız onu. Rengini fazla döndürmeyeceğiz bu arada. Evet, tarhanamızı 1 dakika kadar kavurdum. Şimdi tereyağını ekliyorum. Evet, tereyağım da erimeye başladı. Çok az da bundan ekleyeceğim, dayanamadım. Evet, kavurmaya devam ediyoruz. Tereyağımız erisin. Şimdi sarımsaklarımı ekliyorum. Onun da kokusu birazdan çıkar. Salçasını ekledim. Nane. Yine her zamanki gibi depolamam dolmuş ve kameram kapanmış. Nanelerim yanacak vallahi billahi. Şimdi bir su bardağı soğuk su ekliyorum. Evet. Evet. Hemen şöyle kamerayı tekrar açmak için sildim. Video sildim. Nanelerim yanmadan Allah'tan kurtardım. Şimdi topaklanmasın diye ekledik bunu. Bir bardak daha soğuk su ekleyeceğim.
Şöyle hemen ekleyeyim de. Yani soğuk su dediğim çeşme suyu. Çeşmeden dolduruyorum, öyle dolaptan soğuk su eklemeyin. O da topaklanmasın diye. Elinizde sıcak suyunuz varsa soğuk suyu ekledikten sonra ekleyebilirsiniz. Ben bu tarifi sanırım Ahmet Bey'di. Ondan gördüm. Uyguluyorum. Tabii onun tıpatıp benzeri değil ama. Üçüncü bardağım. Dördüncü bardağım. Bu da beşinci bardağım. Evet, karıştırmaya devam edelim. Eğer koyu gibi hissedersem, koyu kıvamlı olduğunu hissedersem bir bardak daha ekleyeceğim. Çünkü Ahmet Bey'in tarifinde 6 su bardağı su diyordu. Ben 3 yemek kaşığı tarhanaya 5 bardak kattım şu an. İyi gibi. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel kokuyor, mis gibi. Tam şifa deposu bu kış aylarında harika. Bakalım topak olan var mı içinde? Hayır, yok. Çok güzel. Tabii biraz daha karıştırmam gerekiyor sanırım. Şöyle köşelerden iyice ayıklayayım. İşte kamera kapanınca telaşa düştüm. Yanacak diye tarhanalar ve nane. Ödüm patladı. Bakalım tadı nasıl olacak. Şöyle çırpalım iyice. Önce böyle çırpalım. Sonra böyle çırpalım. Yemeğimiz bir şoka uğrasın. Evet, korkunç bir espriydi, kusura bakmayın. Şununla yaparsam şu köşelerdeki tarhanalar, yanmaktan son anda kurtardığım tarhanalarım herhalde çorbayla buluşur. Şöyle. Evet, güzel. Yok, evet, onlar sarımsakmış. Bir an dedim bunlar ne içinde? <laughs> Sarımsak ezdiğimi bile unuttum. O kadar telaşa düşürdü beni. Altını bile kıstım sonuna kadar. Hatta şu an biraz orta ateş yapayım onu. Eğer bir daha fırsatım olursa yeni bir tarhana çorbası tarifi çekerim. Böyle olacağını tahmin edemezdim. İyi oldu. İyi mi oldu? Hayır, iyi olmadı. Kötü oldu.
Sarımsakları şöyle çıkaralım arasından. Evet, artık şimdi normal bir kaşık alabiliriz. Gel bakalım sen. Yalnız enfes kokuyor. Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Evet, fazla sulu değil, fazla koyu da değil. Sanırım 6. su bardağına gerek yok. 3 yemek kaşığına 5 su bardağı yeterli oldu. Sanırım tarhanadan tarhanaya fark var. Bu çok iyi oldu. 5 su bardağı harika oldu. Şimdi bu böyle kaynasın bakalım. Bu arada tuzunu da ekleyeyim. Öyle kaynasın. Ben tüm yemeklerime bir çay kaşığı tuz atıyorum. Buna da aynı şekilde atacağım. Hadi bakalım kayna çorba kardeş. Evet, bakınız, bakınız, bakınız nasıl koyulaştı. Nasıl güzel koktu. Mis. Ay, kalp olmuştu orada. Keşke bozmasaydım. Yoksa ışıktan mı öyle görünüyor bu çorba? Sanırım ışıktan. Evet. Harika. Ay hocam ne kadar pis, hocama bakmayın. Gerçi çektim çekeceğim kadar ama neyse bu akşam silerim inşallah. Evet, harika oldu ya. Siz bu tarifi aynen deneyebilirsiniz. Şimdi tadına bakacağım biraz sonra. Bir kaseye alayım. İyice biraz daha fokurdasın. Keşke kokusunu gönderebilsem. Ya da kokusunu da çekmeyi... Evet, konuşamadım. Kokusunu da çekme imkanım olsa. Şöyle bir kaşık aldım, bekliyorum. Soğusun. Bu arada burayı toplayacağım. Bir de burayı toplayacağım. Harika olmuş. Kıvamı, tadı özellikle muhteşem. Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum. Harika bir tarif vermiş bizlere. Gerçekten çok güzel, deneyin. Muhteşem. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun efendim.